Machi Pichu Gaming'den herkese selamlar arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu yayını Somones10 GameClub'la birlikte yapıyorum.
Yayın mı?
Her neyse video çekiyoruz işte Aybars.
Maçı puçu puçu. <laughs>
Ya sus. Lamaları tapıyoruz. Her neyse. Nerede dur. Oyuna başladık, onu bıraktık.
Maça puçu puçu çiçi puçu çuçu.
Ya dur az. It's Jerry and Harry'nin serverında Survival Games yapıyoruz.
Survival Games.
Ya az dur. Bir sürü az dur diyorum.
Azıp da durayım mı?
Bir türlü sandık bulamadım. Az dur, onu bekliyorum. Sandık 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 sandık. Abi sandık yok. Heh, bir tane buldum. O da açılmış.
Aferin. Aferin.
İçi boş. Abi üstünde hiçbir şey yok.
Aferin.
Sen neredesin?
Aferin.
Aybars.
Aferin.
Aybars. Aybars.
Aradığınız kişiye şu anda cevap verelim.
Aybars!
Efendim?
Neredesin?
Bilmem.
Ben şu anda bir
Machu Pucci.
şelaleye tırmanıyorum.
<laughs> Ben <laughs> şelaleye tırmanırım mı lan?
Bildiğin tırmanıyorum yani.
Aferin. Machu Pucci.
Abi oyun başladı ve benim üstümde en ufak bir eşya yok.
Za adamda kılıç yok, benden kaçıyor. X.
Aa sandık. O da boş.
Aha!
Aa sandık. Bu da boş. Abi sandık daha. Aha dolu. Sonunda.
Ha ha!
Sonunda tekrar.
Herkesi öldürüyorum oğlum ben.
Ama herkes beni öldürecek az sonra. Aa şu kişi kimseden haberi yok. Hemen bunu katledeyim.
Machu Picchu.
Katledeyim, katlediyorum, öldürüyorum. Ölüyor, ölüyor, ölecek, hayır, ölecek, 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 ölecek. Evet öldürdüm. Yas, yas öldürdüm.
Yas mı tutuyorsun?
<laughs>
Machu Pucci. Çipu çupu çipu.
Abi şunu demeyi kes.
<laughs> Hoşuma gidiyor, ne yapayım?
Dur. Üstümde biri var.
Şimdi düşmanlarımız nerede Machu Pucci? Machu Pucci neredesin sen?
Ben nerede olduğumu bil. Ha biri geliyor. Ya geliyor, geliyor. Aa kaka. <laughs> Dur. Ender Pearl'ı bir yere fırlatacağım. Buradan kurtulacağım.
Machu Pucci.
Abi şunu söylemeyi kes ha. Oha. Neredeyim ben? Biri bana saldırıyor. Yok saldırmıyor. Şimdi ben neredeyim? Sana tarif edeyim. Burada lollipop.
XD bunu da öldürdüm.
Abi burada lollipoplar var.
Herkesi öldürüyorum oğlum ben.
Aybars.
Ne?
Burada lollipoplar var.
Aferin.
Yanıma gel.
Ne yapıyorsun lan o kadar?
Bir şey derdim. <laughs>
<laughs> Neyse. Abi gökten yıldırımlar çakıyor sürekli.
Bu arada o sesleri ben yapmıyorum. Şey Osman yapıyor sesleri. Pıçı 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 pıçı. Maçı puçunu.
Osman hala konuşmada mı?
Konuşmada.
Osman.
Osmin. Osmincik. Cik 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 cik.
Sanırım oyunda sadece 9 kişi kaldık. Sen hala yaşıyor musun?
Osmin. Yaşamıyorum. Öldüm demin.
Aa, ben hala yaşıyorum.
Şaka lan, yaşıyorum hala.
Abi beni bul. Böyle bir tane şeker ağacının üstünde duruyorum.
XD bu da öldü. Aha biri daha var orada, onu da geberteceğim.
Luigi 8888888 bilmem kaç öldüren sen misin?
Bilmiyorum. Gel lan buraya.
Hoş gelmişsin. Şu anda video çekiyoruz farkındaysan.
Ne?
Osman'a dedim.
Osman geldi mi dedi ki?
Osman geldim demedi mi?
Aha bir tane kız var, beni öldürmeye çalıştı, öldürdüm XD. Oha ben mi geldim?
Nerede? Aa! Aa! Aa!
Lan?
Anlık ölüm, anlık ölüm. Seni öldürebilirim. Kusura bakma. İkimiz kaldık.
Öldürme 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 öldürme.
Tamam, öldürmüyorum.
Ama ben öldüreceğim.
Öldürmüyorum. Aa! Aa! Lan dur. İbnilik yap. Dur lan. Lan.
Yes!
Aybars amına koyayım.
<laughs> Pokemon'un alt odası.
Pokemon'un alt odası tamam.
Aa doldu.
Aa!
O zaman Kiraz'ın üst odası.
Şekerin üst odası. Yine mi aynı yerdeyiz? Of.
Kiraz'ın üst odasına girdin mi?
Evet. Ha, şurada bir sandık var. Şurada bir... Yok, orada yok.
Maçı puçu piçi puçu puçu. Çipucu çupu. Puçu puçu piçi.
Ben sizin kanala dalga geçiyor muyum?
Tam da dalga geçecek bir şey yok ki. Maçı puçu garip bir şey.
Machu Picchu.
Maçı puçi.
Machu Picchu.
Ha sensin piçi.
Abi.
<laughs> Maçı piçi. <laughs> Hadi oğlum başlamayalım.
Abi. Oha, bayağı bir kişi doldu. 45 kişiden 33 kişi falan doldu şu anda.
Öldüreceğim lan hepsini.
Heh, 9, 8, 7.
7, 6.
Oyunda sürekli biri fuşurdak diye bağırıp duruyor.
Başladı.
Başladı.
Sandık.
Sandık.
Yay. Altın bot.
Uuu, süper bir şeyler var.
Aha, yanında bir kız var.
Yine yavşıyorsun.
Yanında bir Steve var.
Aferin. O orijinal oyun alıp da skinini değiştirmeyen en adi. Ya demeyeyim de.
Aha. Aha, sandık.
Dünyanın en salaklarından biridir falan.
Boş. Abi zaten ben aslında bazı kişiler o premium hesapları sırf şey için alıyor. Serverlara girebilmek için.
Machi pichi.
Pichu.
Piçi. Sensin piç. Falan.
Bir dakika, sizin kanalın ismini ben zaten tam telaffuz edemiyorum. Neydi? Someone 10 S K
Aa, S10 Game Club.
Someone S
Somones10 şey Osman.
Someone S10 Game Club mıydı?
Someone değil ya.
Sames
Somon, Somon diye düşün.
Somon. Somon S10 Club. Vah! Vah, bu ne? Vah! Ölüyorum. Ölüyorum Aybars. Öldüm.
Geber.
Aa,
Ben birini öldürdüm bile.
kaç kişi kaldı?
Az. Çok 28 kişi kalmış hemen.
Aa, bu arada arkadaşlar sunucunun IP'sini altta vereceğim. Vermeme de gerek kalır mı bilmiyorum. Sürekli chatte çıkıyor zaten. Of.
Az kalsın demin geberiyorum.
Yalnız bir şey fark ettim. Hani aşağıdaki lobi var ya.
Evet.
Bu bütün survival arenaları bu lobinin üstünde ya da altında.
Bilmem.
Çünkü ben şu anda o senin Pokemon dediğin yerin yerdeki kişilerin isimlerini görebiliyorum.
Güzel. Büyük başarı.
Abi Pokemon'un üst tarafına girecektim neredeyse ya.
Pokemon.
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 I chose you.
Machi Puchi.
I chose you.
I choose you.
Pika pika.
<laughs> Oh no.
Dur.
I chose you. I fuck you. Fuck your mother.
Paka. Abi böyle yabancı sunuculara girmek iyi oluyor. Çok
Oo, üzerimde hiç kıyafet yokken çok güçlü birini öldürdüm.
hiç kıyafet yokken çok güçlü birini öldürdün.
Evet, hiç üzerimde zırh yoktu.
Abi o değil de tekrar tekrar aynı skinleri görmek sinirimi bozmaya başladı.
Hala yaşıyorum Murat, biliyor musun? 11 kişi kaldı.
Normal bir şey. Geçen eli kazandın, unuttun mu? O da benim sayemde tabii.
Aa doğru.
Oha ben vuramıyorum lan.
Abi dur, ben piramide gireceğim.
Ya!
Öldün değil mi?
Yok ölmedim. Ben öylesine mal mal bağırıyorum.
Piramide gir, piramidin alt kısmına gir.
Piramit mi? Koşuyorum. Koş be. Aa doldu ya.
<laughs> Çok geç kaldın.
Ya ama ya. Üf.
Abi kusura bakma.
Geber.
2, 1, 0. Abi burası çok güzel. Dümdüz bir arena. Sadece ortada bir sürü sandık var. Öyle yani. İstediğin yani yüksek zıplama da var. Güzel şeyler çıkıyor. Hadi. Hadi baby. Hadi. Hadi. Oh yes. Osman ne dediğini duymuyorum. Bu kadar. Daha başka eşya çıkmaz. Köşeye çekilip giyinmem lazım. Chain mi daha iyiydi, gold mu ya? Aybars.
Ha.
Chain mi daha iyiydi, gold mu?
Şeyin.
Tamam. Abi bu adam beni, buradakiler her şey, herkes beni çiğ çiğ yiyecek abi. Abi şu Fuşodah diyen adamdan artık bıkmış sandım. Bıktım sandım. Abi herkes birbirini katlediyor. Ben de aralarda zıplayıp zıplayıp geçiyorum tabi. Abi bu harita çok müthiş ya. Şu adam şu adamı öldürmekle uğraşırken ben de şu adamı öldüreceğim. 15 kişi kaldı. Hayır, öleceğim. Öleceğim, kesinlikle öldüm. Öldüm. Ölüyüm ben. Ben ölüyüm. Ben ölüyüm. Ben tam bir ölüyüm. Yumruk yesem öleceğim. Yarım kalp. Şu awesome face'li adamı vurduk vurayım da. Neyse, başka birine vurdum ve öldüm. Şu anda neredesin?
Ben oyunda değilim ki.
Çıktın mı?
Hiç girmedim.
Hayır yani sunucudan çıktın mı? Aybars.
Ne?
Ha tamam, buradasın.
Yok değilim.
Az sonra bir şey açılır, bekle.
Açıldığında söyle.
Tamam. Sen de geç kalma ama.
Tamam.
What's up? What's up?
Var. Oha, adamda cape var. Minecon cape'i de değil. Bu Ant Venom'un sahip olduğu cape değil mi ya? Ya da Sky Does Minecraft, her neyse.
Nasıl şey alıyorsun?
Ne?
Cap.
Abi benim bildiğim birkaç tür cape var. Mojang'ın cape'i var. Onu zaten hiç alamazsın. Minecon cape'i bildiğim kadarıyla Minecon'a gittiğinde kod mu ne veriyorlarmış. Ona girdiğin zaman cape'in oluyormuş, bilmiyorum. Diğer cape'lerde nasıl onu da bilmiyorum. Ama mesela bu cape nasıl bulundu onu da bilmiyorum bak. Bir de bir kızın cape'i bu. Mavi bir cape'in üstünde altın bir kazma. Heh, Candyland açıldı. Üstteki Candyland'e gel Aybars.
Ha?
Candyland açıldı, dolmak üzere.
Ha şey kiraz.
Candyland. Şu sandığa göz diktim. Bunu ben alacağım. Başka nerede var?
Sandık yok ki benim etrafımda yine.
Senin suçun. Alololol.
Alololol ne lan?
<laughs> Başlıyor.
Alololol.
Aa, burada kurabiye adam var.
Tralalalalalalalal.
O adam almadan ben al. Abi adam girdiği yerde sandığın önünde çıktı, ben alamadım. Dur. Burada bir yerde illaki bir şey çıkacak. Hissediyorum. Sandık çıkacak. Kokusunu alabiliyorum.
Oley, baltam var. Hem de demir.
Hiçbir şeyim yok. Beni koru. Nerede?
Hayır.
Ya koru beni, takım olalım.
Zaten ben nerede olduğunu bilmiyorum ki seni nasıl koruyayım?
Sen neredesin? Bana onu açıkla, ben bulurum.
Ben de bilmiyorum. <laughs>
Abi tarif et.
Şeker var etrafta böyle bir sürü falan.
Abi Herobrine var yani. Şeker mi? Ha, buldum seni. Önündeyim. <laughs>
Aferin. Zırh istiyor musun?
Ne?
Bir saniye. Efendim baba.
Hiçbir şeyim yok. Düşün artık. Olabilecek her şeyi istiyorum.
Bunları verebildim.
Evet. Müthiş. Neredesin? Bırakma beni. <laughs> Neredesin? Bırak.
Aç kapıyı, şu Slenderman'in gülen yüzünü öldüreceğiz.
Abi arkan insan kaynıyor.
Boş ver, bunu öldüreceğim.
Ben de şunu öldürüyorum. Hadi, hadi.
Öldürdüm.
Ben de öldürdüm.
Öldürdüm. Güzel.
Yas. Bak neyim oldu.
Adam eğiliyordu önümde, bana ne dedim, öldürdüm. İşte.
Lol.
Ama finalde sen beni öldüreceksin. İçimde öyle bir his var.
Zaten öyle olacak. Hessi geç. Oha! Has. Öldürsene mal!
Pardon, elime silahı alamadım. Elma ile vuruyordum adama. Öldürdüm.
Öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Hayır, ben öldürdüm.
Hayır ben.
Lan adam var orada, kovalayacak. Kaç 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 kaç.
Hani? Ben göremiyorum. Görüyorum. Görmez olaydım.
Ayakkabı istenme.
Ayakkabı var bende sanırım. Bilmiyorum. Umurumda değil.
Aha geliyor.
Ben kaçıyorum. Yayım var. Onu vuracağım.
Öldürdüm.
Yaz. Wait a second. Dur. Ben zırhlarımı yenileyim.
Bas.
Lan!
Kaç.
Kim bana saldırıyor? Koru beni.
Koruyamıyorum, canım çok az.
Öldürdüm.
Aferin. Fazladan kılıcın falan var mı?
Dur bakalım neyimiz var. Bunlar var.
Demir kılıcın var mı?
Fazladan demir kılıcım yok. Altın kılıcım var.
Demir kılıç lazım. Baltayla kaldım.
Abi şu anda bu eli ben alacakmışım gibi.
Hayır, ben alacağım.
Görüşürüz.
Ben alacağım, ben alacağım.
Aa, şurada ikili kızlar var. Hadi biraz tecavüz. Oha, ikisini de öldürdüm.
Ne?
İkisini de aynı anda öldürdüm.
Sen.
Evet.
Öldürdün.
Evet.
Öldürmek ve sen. Ha?
Yeter yeter. Abi birbirimizi kaybettik. Abi 3 2 tane yedek demir kılıcım var. İster misin? Neredesin?
Buradayım. Bekle orada. Bak buradayım. Beni gördün mü? Ha ha ha.
İstesem şimdi sana eşya verip edebilirim. Neyse al.
<gasps> Thank you.
Beni öldürme. Finalde savaşacağız.
Tamam. 3 kişi daha var. Orada 3 kişi gördüm. Grup. Aha bak ilerliyorlar.
Grup mu yapıyorlar?
2 kişi var. İki kişi grup var orada.
Grup yapıyorlar diyorsun.
Ha, grup yapıyorlar. Ha, birbirlerini anladınız.
Neyse tamam. Dur. Abi yalnız 3 kişiye birden dalabilecek miyiz sence?
Okun varsa dal biraz. Dalmaya çalış.
Okum 6 tane okum var.
Onları.
Yayım da var.
Benim okum var mı? Yok.
Abi bundan sonra sandıklara bakmayı bırak bence. Çünkü hiç sandık boş kalmadı.
Bütün sandıklar boşaldı.
Aynen. <laughs> Osman hala burada mı?
Bence değil. Olsaydı konuşurdum.
Osman ses ver. Önümden çık, seni vuracağım. Abi arkandan biri geliyor.
Öldürdüm birini.
Ben de arkandan geleni öldürüyorum. Seni koruyorum.
Birini daha öldürdüm. Bunu da öldürdüm. 7 kişi kaldı. Birkaç kişi.
Pardon, çok özür dilerim.
Lan beni öldürme! Ölüyordum.
Sorry.
Salak.
Ah.
Az kalsın ölüyordum.
Aa, patates al.
Oğlum bu ne? Bir sürü item var burada.
Bırak, almak zorunda değiliz. Gerekli olanları al yeter.
Almayacağım zaten. Envanterim pis doldu.
Biz şu anda tam donanımlıyız.
Sikeceğiz onları. <laughs> Bipletirsin videoda.
Yalnız farkında mısın?
Aha geliyorlar, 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 geliyorlar. Gördün mü bak.
Wait, onu alacağım.
Dalıyorum ben ona. Kaçıyor.
Sanırım kazayla seni vurdum.
Beni vurmadın. Orada aşağıdan gelen biri vardı. Onu vur.
Ender Pearl'ı var. Kaçmadan önce yakala.
Aa kaçtı.
Hadi be. Ha, biri kim? Nerede? Ne zaman? Senin intikamını alacağım. Hayır, alamayacağım. Ölüyorum. Adam profesyonel. Abi öldüm. Vasıfsızca öldüm. Ah. Neyse. Bu videoyu burada bitirelim bence.
Öldün mü?
Öldüm. Hem de o adam öldürdü.
Tamam bitir o zaman. Bir saniye kardeş Hinatal ve sen... Aa Küberen!
Ne?
Ana Küberen! Ben de bu kimdi?
Ne?
Sır. Hatırlıyorum. Küberen diye biri var.
Ben de tanıyorum onu.
Türk. Şey Hinatalover ve sen Türksün değil mi diyor.
Kübere? Hani nerede? Ben göremiyorum bir şey. Chat'te. Chat'ten mi konuşuyorsunuz?
Evet bana özelden yazdı.
Ben de konuşuyorum özelden.
Hayır. Çıkkidi baba bu, çıkkidi baba bu bu.
Abi her neyse. Videoyu burada bitirelim.
Hadi bay bay.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Bay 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 bay.
Bir dakika dur. Somones10 Game Club'tı, değil mi?
Ha.
Somones10 Game Club'a da subscribe olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Ve özellikle de bana lütfen bana subscribe. Neyse, boşver. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Like, likelamayı unutmayın. Görüşürüz.